Arkadaşlar merhaba. Quick Coupler için, yani kolay sök tak için bir video çekeyim dedim. Ben İbrahim. Arkadaşlar şimdi Quick Coupler'lerin şuralarda emniyet pimler olur. Bu olur da rekollarda tesisatı bu bunun. Bir patlak olursa kovayı bırakmasın diye o şekilde bir emniyet pimi olur. Bakın arkadaşlar şunu çekiyoruz. Burada da var. Basit bir şey. Çektik. Bunu buradan alıyoruz. Rahat bir şey zaten. Bunun şu kulağı da sizden taraf ol-, olsun. Olur da diğer pim kırılır, bir şey olur. Bunu şu kulağı tam olarak makineden görebiliyorsunuz. Yani duruyor mu durmuyor mu diye. Şimdi bu bunu söktük. Makineye geçiyoruz. Elimi sileyim, elim yağ oldu. Arkadaşlar makineye geçtik. Emniyet pimini şey, e, levyelerin kilidini açtık. Şurada bunun anahtarı var. Anahtarı bunlarınki zor biraz. Dişli yapmışlar. Bazen tek elle yapıyorum, bazen yapamıyorum. Heh. Şu anda ekranımızda diyor ki çabuk sök tak aktif. Böyleyken bir dakika arkadaşlar, şimdi bunu tutmam gerekiyor. Telefon, elimde de telefon var. Şöyle bir tutayım ben. Ya da şuraya bırakayım telefonu. Ha, orada da sileceğe denk geliyor. Heh. Şöyle herhalde görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi makine az bir şeye gaz verdik. Gaz vermemiz lazım makineye. Çok az. Biraz zorlamamız gerekiyor. O pistona güç gitmesi gerekiyor. Bununki biraz zor oluyor. Pistonu açması. Ya güç güç alması gerekiyor biraz. Artık hidromeklerimi böyle. Ben normalde düğmeyi falan tutmamıza gerek olmadan işlem yapabiliyorduk ama biraz zorlanması gerekiyor yani. Zorlamamız gerekiyor biraz. Dönüşe verelim.
Ya bazen bilmiyorum, ben bir iki defa söktüm taktım. Piston toplamıyor. Bir dakika. Pimi de düşürmeyelim. E, tabi üstündeki pim düşmüş herhalde. Neyse, o önemli değil. Nerede? Orada bir yerdedir. Arkadaşlar ben videoyu burada bir durdurayım. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi <clears throat> kamyon geldi. Ben kamyonu falan yükledim de size sistemi anlatayım. Arkadaşlar şurası zaten kovanın ön pimi tutuyor. Şu arkada piston gelip gittiği için arkaya oturtturuyorsunuz. Sonrası bu devamlı güçte kalıyor. Devamlı bu tutuyor pimleri. Yani daha önceki makinedeki gibi değil. Bu şekilde. Şöyle ben size ayrıntılı telefonu bir yere sabitleyeyim. O şekilde yine göstermeye çalışayım. Şöyle dursun bir telefon. Şuradan belki yani görebilirsiniz inşallah. Şöyle. Makinede bir silecek koymuş adamlar. Otobüs sileceği gibi. Telefon burada durursa çok iyi. Şimdi arkadaşlar böyle getiriyoruz acele etmeden. Şu an görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Şöyle bir makineye çıkayım ben. Böyle getiriyorsunuz. Şöyle hafiften bir gaz verelim. Acele etmeden bakın. Şöyle getirdiniz. Bakın. Kolay zaten hani. Denk gelmiyorsa da kaldırın böyle mesela. Kovayı biraz yere koyun. Bakın. Gördüğünüz gibi. Sonrasında Şöyle ben size yine göstermeye çalışayım. Şu anahtarımız yine. Çekiyoruz. Ya öyle bir kötü ki bu anahtarda. Heh. Bakın. Burada da gösteriyor. Şu ekranı bir kapatalım. Çabuk kolay sök. Aktif. Şimdi biraz güç vereceğiz. İçerideki pistonu toplaması gerekiyor. Bakın topladı. Gördüğünüz gibi topladı. Anahtarı bıraktığımız andan itibaren bir yandan kapatmaya başlar. Şöyle indirelim, biz takma pozisyonuna getirelim. Yine pimlerimiz falan da orada. Şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi içeride sıkma işlemini yaptı. Şöyle göstereyim size de. Sonrasında dediğim gibi bura sizin göreceğiniz tarafta durması daha iyi olur sizin için. Düşerse yani olur ya, sonuçta karşı taraftaki pim pek sağlam bir pim değil. Heh, taktık. Böyle kalıyor burası. Şu. Bu kırıldığı zaman bunun düşme ihtimali var. Belki görmeyebilirsiniz. Kazmalarımız da geldi sonunda. Makinenin yakıtına, gücüne yüzde elli yüzde yetmiş arasında faydası var kazmaların sivri olması. Quick Coupler sistemi de böyleydi arkadaşlar. İşte bu geçen yüklediğim yere geldim. Aynı yani anlatacak bir şey yok zaten. Geçen söylediğim gibi. Şuradan başlamıştık. Ben buraya bir tane kamyon yanaştırıyorum. Şurayı düzleyeceğiz. Bir tane de buraya yanaştırıyorum. İki tane geldiği zaman sağlı solu. Birisini yükleyip de diğerini beklememize gerek kalmıyor. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.